Arkadaşlar ben yeni eleştirmeniniz Hırslı Kaplan. Arkadaşlar bugün eleştireceğimiz kişi Mertlia olacak. Arkadaşlar kendi aboneleri ki bütün bütün aboneleri küçük kitleden ve şu cevap videosuna bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi böyle bir eleştiren kişilere böyle bir yorum yapmış, böyle bir cevap videosu yapmış. Buradan zaten anlarsınız ne kadar e, şey olduğuna. Geliyor bildiğin atla geliyor, artistlik yapıyor burada. Ee, diyor ki yüz koyunun arkasından havlamadığı kurt kurt değildir. Yok ya. Benim nenemin bıyığı olardı, dedem olur, olaydı de, dedem olurdu. Arkadaşlar böyle böyle kişilere kanmayın ve izlemeyin. Siz bunlara prim verdikçe bunlar
Bir linç altındasınız. Size kötü eleştiriler ve hakaretler ediyorlar. Bir şeyler yapmayacak mısınız? Merak etme vezir. Arkasından yüz köpek havlamayan kurt, kurt değildir. Evet, kimmiş bakalım bu cırcır böcekleri? Eren ve Sibirya kurdu. Diğerlerini zaten söylemiyorum. Onlar da bunların yancıları. Utanmıyorsunuz değil mi lan? Utanmıyorsunuz kendi emelleriniz için başkalarını eleştirerek abone toplamaya. Sizin hali hazırda milleti eleştirmekten başka bir vasfınız var mı ki? Bir yeteneğiniz var mı ki? Hem beni eleştiriyorsun, Mertliye şunu yaptı, Mertliye bunu yaptı diye, hem de YouTube'da trendlere giriyorsun. Bak sen şu işe ya. Tamam hadi ben kötü çocuğum. Hadi ben yanlış yapmışım eyvallah. Peki size soruyorum, hiç mi görmüyorsunuz? Bu adamlar birilerini saçma sapan eleştirip çok iyi paralar kazanıyorlar. Hem de sizin destekleriniz sayesinde. Evet, belki size göre doğruları yanlışları söylüyorlar. Peki bana hırsız diyen bu densizler videolarında insanların ismini kullanarak ağızlarında sakız ede ede prim kazanmış olmuyor mu arkadaşlar? Bu da hırsızlık değil mi? Var mı özgün bir şey? Var mı kendine özgü bir şey? Onlara özgü olan tek şey nalet olası boş konuşmaları, o kadar. Aha cırcır böcekleri. Konuşmaya devam edin lan. Bu aralar çok cırlamaya başladınız. Hayır, Ağustos ayı da gelmedi, anlamadım niye böyle oldu ki. Burası YouTube kardeşim. Ha, benim içeriğimi çaldı diye ağlayacaksanız oynamayalım. O zaman YouTube size göre değil demektir. Arkadaşlar, canlarım, beni sevenler. Benim bildiğim, sizin bilmediğiniz o kadar çok kopyacı, fotokopi makinesi gibi fenomenler var ki, YouTuber'lar var ki hiçbirini bilmiyorsunuz. Hepsini size teker teker açıklayacağım. Ben üç beş içerik almışım diye bu kadar büyüttüyseniz o zaman ben bu YouTube'u binlerce içerik kopyalayanlar için yangın yerine çeviririm. Bundan sonra ben varım ulan. İstediğiniz kadar rahatsız olun cırcır böcekleri. YouTube'un babası benim. İtirazı olanlar da zaten kendilerini belli ediyor. Sibirya kurdu!
Ah ulan ah, ah ulan sen var ya sen. Sen var ya sen. Ya şöyle bakıyorum da çok rahat konuştuğunu fark ettim. Ama bu rahatlığını geçmişini unuttukları için sana hissettirdiği bir haz olarak düşünüyorum. Onlar unutmuş olabilir ama ben şöyle bir tekrar hatırlatmak istiyorum. Mika Raun'u savunmak için Türk lirasını kötü amellere kullanılmasını desteklediğin, milli değerlere önem vermediğini gösterdiğin ve Mika'yı savunduğun günleri unuttun galiba. Bir Türk lirasının klozete atılmasıyla alakalı bizim Sibirya kurdu ceza alınmasını kabul etmiyor. Söyleyin bana arkadaşlar. Bir Türk lirası çöpe atılabilir mi? Klozete atılabilir mi? Yakılabilir mi? Ezilebilir mi? Buna nasıl müsaade edilir? En önemlisi de o paranın üzerinde zaten Atatürk resmi var. Atatürk. Ve sen neredeyse Mika'nın suç almaması gerektiğini savunuyorsun. Bir de diyor ki o para Mika'nın, istediğini yapar o parayla, isterse çöpe atar diyor kendisi. Yani diyor ki o parayı o kişi kazandıysa o para artık onundur. Devlet karışamaz diyor. Yani o parayı yakabilir, atabilir, klozete de atabilir. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Kim müsaade eder buna? Ki devlet doğru olanı yapmış. Adaleti bulmuş ama bizim Sibirya kurdu buna müsaade. Ama senin değil kardeşim. O para aynı zamanda devletin. Ne kadar senin olsa da onun milli değer olarak o para devletimizin. Neyse ya, artık Mika ile arasında nasıl bir ilişki geçtiyse arkadaş kendisi çok güzel Mika'yı savunuyor. İnsanlar bana bok atmadan önce ilk önce dönüp kendi bokuna baksın. Ha bakamıyor ama ben de size gösteriyorum arkadaşlar. Evet ben bir şeyler yapmışım, bir şeyler olmuş, bir şeyler çıkmış. Ama siz bir de dönün bizim Sibirya kurduna bakın. İlk önce onu yargılayın. E tabi daha bitmedi Sibirya kurdu. Daha bitmedi. Daha konuşacaklarım var. Peki ya Coca-Cola'nın içilmeyip dökülmesine, Coca-Cola'nın protesto edilmesine karşı çıkıp siz salaksınız, siz beyinsizsiniz dediğin günleri unuttun galiba. Evet, sana göre insanlar Coca-Cola'ları alıp alıp para harcayıp döküyorlar. Sana göre bu bir saçmalık. Ama şunu da anlayacak kadar beynin yok ki o insanlar bir ümit uğruna bir şeyler yapıp belki bir şeyler değişir diye protesto ediyorlar. Adı üstünde bu bir protesto. Yani yapabilirler. İsterse kolayı dökerler, isterse pankart çıkartırlar ama bir şeylere farkındalık yaratmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ve sen kalkıp buna diyorsun ki bunlar gerizekalı ya, saçmalık ya, beyinsiz ya. Saçma sapan konuşuyorsun. Dikkat et. Eleştiri yapabilirsin ama eleştiri edilmeyecek bazı hassas noktalar vardır. Ve bu hassas noktalara kesinlikle dokunmaman lazım. Eğer bu umut arayışı bir salaklık, bir beyinsizlikse iyi o zaman ben de öyleyim. Ben de salağım, ben de beyinsizim. Tamam o dönem eski bir dönem olabilir. Bir iki yıl öncesini konuşmuşsun evet. Ama İsrail'de o dönem ve şu döneme göre hala bir değişim yok. İsrail yine İsrail. Peki ya senin kafa yapında biraz değişim var mı? O biraz şüpheli.
Yani Mertlia burada da gerçekten ne kadar kötü bir YouTuber olduğunu belirtiyor. Şimdi artık bir tane İsrail markasına parasını verdiyseniz için. Niye için diyorum? Çünkü parasını vermişsiniz, artık bir bombayı siz de göndermişsiniz. Yani onu dökerek bir bir şey elde edemezsiniz ki. Parasını vermişsiniz, destek de olmuşsunuz. Artık yapacak bir şey yok. Da değildir. Bunu da size söyleyeyim. Yani böyle kişilere, böyle kanallara prim vermeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Ben Hırslı Kaplan. Bay bay.